Kolay gelsin.
Abi bir bakacağım mı? Daha ne kadar kalacaksın?
Ne oldu ya, niye?
Uzun kalacaksan avans almam lazımdı. Kusura bakma.
Ha, yok canım, ne kusuru. Dur vereyim bir saniye. Hatta şöyle yapalım abicim biz. Ben sana bir aylık vereyim. Tamam mı? En az bir ay daha kalacağım çünkü. Sonra yine konuşuruz, tamam mı?
Tamamdır abi. Bereket versin.
Tamam. Eyvallah.
Abi bırak bence bu işleri. Abi günaydın.
Günaydın kardeşim. Nasılsın?
İyidir abi, teşekkürler.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Ulan ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Ulan sen ne oluyor?
Götür lan paraları.
Kardeşim ya sen kimsin? Ne istiyorsun benden ya?
Paraları ver oğlum, paraları.
Ne parası kardeşim ya? Yok bende para mara. Yürü git başımdan. Manyak mısın sen ya? Güpegündüz.
Oğlum cebindeki eurolardan bahsediyorum, aslan parçası. Çıkar bakalım paraları.
Oğlum yürü. Ya yürü git başımdan diyorum sana. Yürü git. Ulan eşkıya mısın lan sen? Ulan imdat! İmdat! İmdat!
Erterim lan seni.
Ulan asıl ben seni gebertirim ulan. Ulan kolay mı lan milletin parasını çalmak? Ha? Adi herif!